Evet çocuklar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alparslan kardeşimle birlikte bir tane top aldık. Futbol topu arkadaşlar. Ve şimdi evimizin parkında yani böyle bir futbol sahası vardı. Biz de öyle oynuyoruz.
Futbol oynayacaklar. Tuğra yeni top aldı bugün.
Burada da kardeşim var Alparslan. Atıyorum. Yakala. At.
Gol. Evet, Alparslan gol attı. Gel gel hadi topunla oyna. Hadi oraya gitme.
Oynayacağız.
Bak bak Tuğra sen oyna topunla.
Nereye gidiyorsun? Tamam.
Alparslan'ı verme o zaman.
Tamam.
Koş koş. Yakala yakala. Hadi hadi Alparslan gol atacak. Verir misin abisi? Biraz yavaş at da anneciğim. Çok koşmak zorunda kalmasın. Alparslan hadi. At gol at abiye. Gol. Koş koş yakala yakala yakala. Yaşasın.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Alpiş gel. Gel al al. Hadi vur.
At bakalım Alparslan bana at. Alparslan bana at bana at. Gitti. Top nereye gitti? Top nereye gitti? Bak bak. Hayır oraya gidemezsin. Oraya gidersen bana bakar mısın? Oraya gidersen düşersin. Hayır hayır tamam Tuğra sen oyna topla Alparslan'a verme.
Tamam anne.
Hadi kaleye gol at bakalım. Direkten döndü.
At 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 abi.
Atın bakalım atın.
At bakalım.
Gol. Gol gol gol.
Direkten döndü. At anne.
Gol.
Vay be.
Alpiş yakaladı.
At abi.
Gol.
Alparslan'a gol atacağım şimdi.
Alparslan yeniyor. Alparslan yeniyor. Hadi Alparslan bay bay de bakalım. Bay bay de. Bay bay.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar öbür videoya görüşürüz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.